Arkadaşlar bu videomuzda Polisan Holding hisse senedini inceliyor olacağız. Şimdi Polisan Holding hissesi Ocak ayında üç nokta beş seviyesinin zirvesini gördükten sonra düşüşüne başlıyor ve dipte bir nokta elli üç bölgesini görüyor. Bundan sonra çıkışa başlıyor ve bu çıkış bir trendini öncelikle belirleyelim arkadaşlar. Bakın şöyle bir çıkış trendi olduğunu düşünebiliriz ve son iki işlem gününde bu çıkış trendinin altına sarktığını görüyoruz. Tabii gün içerisinde görmüş olduğu zirve seviyelerle çıkış trendine hala temas etmeye çalışıyor. Ancak şu an için trendin altına sarkmış gözüküyor. Peki hareketli ortalamalar ne durumda? Bollinger ortalaması ve hareketli ortalama, onlara bakalım. Şu an için bunlar olumlu. Hisse iki nokta kırk dört olan hareketli ortalamanın üstünde seyrediyor. Bollinger ortalaması da iki nokta otuz yedi ile bu seviyenin de altında. Bu şu an için olumlu. M A C D göstergesine bakalım. Evet, bu e, olumsuza geçmek üzere açıkçası. E, şu anda nötr durumda diyebiliriz. E, olası geri çekilmelerde bu da zaten bozulmaya başlayacaktır. Ve e, olumsuz bir durumdan o zaman bahsedebiliriz. Ama şu aşamada bunu söylemek için açıkçası e, henüz erken. Bakın şu bölgede bir e, çanak formasyonu olduğunu görüyoruz. Muhtemelen bu çanağın kulübünü yapmaya çalışıyor ve şu anda birçok hisse senedinde zaten buna benzer bir görüntü var. Eğer bu seviyelerde tutunabilirse, yani hisse iki nokta kırk üçün altına sarkmaz ise iki nokta kırk üç ile iki nokta elli üç arasında bir bölgede tutunabilirse tekrar güçlenip yukarı doğru hamle yapabilir. Ee, yukarı doğru hamleyi ele almadan önce e, aşağıya bir düşüş olursa nerelerden destek görebilir? Onu ele alalım arkadaşlar. Bakın şu çıkışın Fibonacci düzeltmelerine yine bakıyoruz. Bakın iki nokta otuz üç seviyesi bir destek bölgesi ki hisse şu anda bu seviyenin altına gelmemeye çalışıyor ve iki nokta otuz üç ile iki nokta elli sekiz arasındaki alanda hareketine devam ediyor. Olası bu bölgenin kırılması durumunda iki nokta on yedi ve daha sonra da iki nokta sıfır beş destek seviyeleri karşımıza çıkacak. Ancak dediğim gibi bu bölgede güçlenebilirse, tutunabilirse bu sefer tekrar yönünü yukarıya doğru çevirebilecek. Şimdi öncelikle e, hissenin yukarı doğru çıkışında e, gidebileceği yerleri belirleyebilmek için haftalık grafiğe bakmayı uygun görüyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum çizimleri burada göstereceğim şimdi sizlere.
Arkadaşlar bakın haftalık grafikte e, öncelikle şunu söyleyelim. E, ortalama, ortalamalar şu anda olumlu değil. E, fiyatımız da zaten ortalamaların altında seyrediyor. Dolayısıyla e, bu bölgeleri geçebilmesi için en azından e, bir birkaç e, hafta daha bu bölgelerde, en kötü ihtimalle bu bölgelerde tutunabilmesi gerekiyor ki ortalamalar biraz daha toparlayabilsin. Bunu silelim, grafiği daha net göreceğiz. E, bakın halka arz olduktan sonra e, bir süre yaklaşık sıfır nokta seksen seviyeleriyle bir buçuk seviyeler arasında üç seneye yakın bir taban e, formasyonu oluşturduktan sonra hisse hızlı bir çıkışa geçiyor ve altılı seviyeleri altı nokta sıfır altı seviyesini görüyor. Burada baktığımız zaman aslında şu noktadan itibaren bir düşüş kanalı olduğunu görüyoruz. Hissemiz bu düşüş kanalı içerisinde hareketine devam ediyor. Yine şu alanda, şu bölgede iki nokta seksen ile üç buçuk arasında bir ara dinlenme bölgesi yapmış bu düşüş akımı içerisinde. Bu ne demek? Şu anda hisse e, bu, bu sene içerisinde görmüş olduğu dip seviye düşüş kanalının da desteğine denk geliyor. Buradan tekrar yukarı doğru yönünü çevirmiş durumda. Şu anda e, az önce bahsetmiş olduğum dinlenme seviyesine geçtikten sonra tekrar yukarı doğru yönelmesi durumunda ilk hedefi şu görmüş olduğumuz çizgi olan iki nokta seksen bir seviyesi olacaktır. Buraya zorlayacaktır. Bu bölgenin de kırılması durumunda e, düşüş kanalının e, üstteki çizgisine denk gelecektir direncimiz. Bu da şu an şu aşamada bir iki hafta içerisinde üç nokta otuz seviyelerine denk geliyor. Yani ilk önce e, yukarı doğru çıkışlarda hedef iki nokta seksenli seviyeler olacak. Onun kırılması durumunda da e, düşüş kanalının e, üst çizgisi olan üç nokta otuzlu seviyelere e, denk geliyor olacak dirençlerimiz. Evet arkadaşlar, Polisan Holding ile ilgili şu aşamada söyleyeceklerim bu kadar. E, yaptığımız yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararı olmadan önce mutlaka S P K tarafından yetkilendirilmiş yatırım danışmanlarına başvurmanızı öneriyoruz. İyi günler dilerim.